Herkes uçuranlar.
Arkadaşlar herkese merhaba. Güneşli bir Adana gününden herkese selam olsun. Bugün yine küçük kuşçu Berat'ın yanına geldik. Posta güvercini uçuracağız. Bölük uçuracağız sizler için. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri de açarsanız sizler için iyi olur. Şimdi videomuza geçelim. Berat içeride kuşları çıkartıyor. Büyük kuşçu. 15 yaşındaki büyük kuşçu. Berat ne yaptın Berat?
Abi vallahi abi kuşlar çıkarıyor. Uçur abi, kafana göre takıl.
Sen uçur uçur. Millet seni izlemeyi seviyor, beni değil. Sen uçur.
Aha,
Şu kanadı kırpıkları da kat da düşmesin aşağı. Adana'da normalde böyle bölük uçmaz arkadaşlar. Kim arkadaşlar mesaj atıyor abi karışma yapın bilmem ne yapın diye. Adana'da öyle bir şey yok. Bakmayın şimdi de millet kuş uçurmuyor diye biz bunları kaldırdık. Hani normalde Adana'da böyle bir şey yok. Adana'da Adana güvercini uçar. Onun da belli saatleri var. Normalde kimse böyle kuş uçurmaz. Berat nasıl, damda var mı yeni değişiklikler?
Aynı abi, ne değişiklik olacak? Böyle kümes attım bir tane bu fazladan.
İçinde de posta var herhalde, şöyle gene göstereyim.
Bunlar kendimize ayırdığımız orijin postalar.
Kanat postalar, göğ postalar. Kuş çok arkadaşlar damda. Ne ararsanız var. Siz arada bir kuş da sahiplendiriyorsunuz değil mi?
E abi.
Öyle bir şey olursa sana nasıl ulaşacak insanlar?
Sana ulaşsın abi. Ondan sonra bana ulaşırlar zaten.
Dostlar bana soruyorsunuz abi satlık hani sahiplendireceğin güvercin var mı falan diye. Ben bu işi ticaret için yapmıyorum. Sadece hani video çekip yani biz bunun zevkisiyiz ama yani ellerine yeri geliyor sahiplendirecek kuşlar da oluyor. Yani öyle bir şey olursa siz bana mesaj atarsınız. Ben de Berat'a ulaştırırım size. Onunla görüşürsünüz. Almak istediğiniz kuşu olursa o size yardımcı olur. Yani ben normalde bu işin ticaretini falan yapmıyorum. Ben sadece bu işin zevkisiyim. 3 gün önce bir video da atmıştım işte 10 yaşındaki İbo'yu. Onun için de bazı arkadaşlar çok güzel yorumlar attı. Çok güzel mesajlar aldım. İşte birkaç tane arkadaş da böyle hani nasıl diyeyim boş mesajlar attı. Ona da canım sıkıldı. İşte daha 10 yaşındaki çocuk kuş bokuna düşmüş falan gibisin. Arkadaşlar bu çocuk daha 10 yaşında epilepsi hastası çocuk. Yani hasta bir çocuk güvercinle uğraşıyor, seviniyor, gönlü oluyor. Yani bu kötü bir şey mi? Yani bu hani bu insanların güvercinle uğraşması kötü bir şey mi? Yani ne işte çocuk 10 yaşında güvercine alıştırmışsınız bilmem ne. Yani birincisi bunu bize alıştırmadık. Zaten çocuğun kendisinde varmış.
Yani bir de bu çocuk gitse uyuşturucu içse, içki içse, ne bileyim uyuşturucu satsa daha mı iyi olur? Yani bu çocuk bu güvercini besliyor. Ha Berat, senin yaşın kaç? 15 yaşındasın değil mi sen?
15 abi.
Bu çocuk şimdi dışarıda gezse, gitse uyuşturucu içse, uyuşturucu satsa, içki içse daha mı iyi? Damında ne güzel güvercin besliyor. Oturuyor, kalkıyor, okuluna gidiyor, geliyor. Boş zamanlarında damda oturuyor yani.
Abi sigara içmiyorum, bir şey içmiyorum. Adamda zevkim çıkıyor benim.
Ya sen de görmüşsündür.
Evet.
Geçen video attım, o ufacık çocuğa bile neler demişler. Çocuk epilepsi hastası.
Doğrudur abi. Gördüm geçen.
Yazmış adamlar, abuk sabuk yorumlar atmışlar. Ha ama Allah razı olsun yani, çok güzel yorumlar atan da var. Ankara'dan, İstanbul'dan dostlar mesaj atmış. O arkadaşımız da, kardeşimiz de kuş hediye etmek isteriz diye. Arkadaşlar İbo'nun oturduğu yer biraz uzak. Adana'nın köyünde. Yani siz zaten merak etmeyin. Ben onu hem kuşla göndereceğiz. Elimize de götüreceğiz. İbo'ya yer de yapacağız. İbo'yla daha çok video çekeriz Allah izin verirse. Berat burada da mı var postalar?
Ya burada azap tek olanlar burada.
Nasıl aç bakayım.
Dur abi.
Dostlar hep burada da böyle güzel postalar var. Yerliler var. Kuş çok. Dediğim gibi arkadaşlar, kuş sahiplenmek isteyenler bana Instagram'dan ulaşsın. Ben de Berat'ın Instagram adresini veririm. Yani oradan görüşürsünüz. Ben bu işin ticaretini yapmıyorum. Mesela de bu işin zevkçisiyim. Kendi damda da kuş besliyorum. Video çekip YouTube'a atıyorum. Kuş severler izlesin diye. Yani benim tek amacım bu. Para kazanmak değil. Şöyle bir de size bölüğümüzü göstereyim. Bölük maşallah. Almış başını gitmiş. Bayağı uzakta. Kamera şöyle biraz yakınlaştırayım. Görükür mü bilmiyorum ama. Maşallah maşallah. Bölük almış başını gitmiş. Şöyle görüküyor mu bilmiyorum ama. Yüksekte. Maşallah iyi ciğer var kuşlarda. Hani dediğim gibi arkadaşlar, normalde Adana'da böyle bölük uçmaz. Mescitten arkadaşlar oluyor abi karışma yapın falan diye. Yani Adana'da böyle bir alışkanlık yok arkadaşlar. Adana'da Adana güvercini beslenir. Böyle çekmemi istediğiniz video olursa sorularınız için Instagram'dan veyahut da yorum kısımlarından bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar gene yardımcı olurum. Çekerim yani, sizi kırmam istediğiniz videoları. Şöyle gene kuşları göstereyim. Şurada da var postalar, onları da göstereyim sizler için. Kanat postalar, alaca postalar, beyaz postalar, çubuklu maverdi posta var. Göğe postalar var karşıda. Şöyle güzel gene kanat postalar var. Alaca zıklı dediğimiz postalar var. Kuş yok arkadaşlar. Siz çekmemi istediğiniz videoları mesaj yoluyla veyahut da yorum atarak bana ulaştırın. Biz de sizleri kırmayız, çekeriz.
Nasıl bölün durumu nasıl?
Vallahi abi uçuyorlar. Almış başına gidiyorlar.
Maşallah. Şöyle arkadaşlar yüksekte bayağı yükselmişler. Yani Adana'da beslediğimiz posta bile maşallah iyi yükseliyor.
Yerliden daha iyi zevk veriyor bunlar.
Ya işte Adana yerlisi hani millet mesaj atıyor. Ya çok zevkli bir şey falan diye ama arkadaşlar bir tane kanadı eksik olsa uçmuyor. 2 gün uçurmayın hamlıyor. Yani çok meşakkatli hayvan öyle hani al damına getir işte uçur bilmem ne yap. Öyle bir şey yok yani. Bu Adana güvercini bayağı zahmetli bir hayvan. Dediğim gibi hani sahiplendirecek Adana güvercini falan da oluyor. Siz bana Instagram'dan ulaşın. Ben size Berat'ın Instagram'ını veririm. O damlarında kuş çok. 300'e yakın kuş var. Gerekse bir gün tanıtım videosu da çekeriz. O size yardımcı olur yani her türlü konuda. Bölük de maşallah iyi uçtu Berat.
Uçar abi. Nereden atarsan at gelirler abi bunlar.
Ya kuş dedin öyle olacak. Evine sadık olacak. Uçmayan kuşun gidip de ona buna yakalanan kuşun gereği yok.
Ben ona yem su verirsem onlar da bana karşılığını verecekler abi.
Aynen öyle. Maşallah bölük iyi uçmuş.
Atma diyor.
Ha, altında da atmaca var herhalde, biraz ondan korkuyorlar. Acemi kuş var mıydı içinde?
Yok abi.
Bak bak bak. Atmaca saldırdı arkadaşlar. Bakın kuşlar atmaca saldırıyor. Yüksekte şu an görüküyor mu bilmiyorum. Bölük bayağı hızlandı. Ha, atmaca sıyırdı sıyırdı tamam. Alttan bir pırıltı yap da bari bölük şöyle alçalsın. Şöyle bölük yüksekte arkadaşlar. Pırıltı yapsın şöyle biraz enginleşsin. Şöyle alçaldı kuşlar, eve doğru gelmeye başladı. Tepemizde üstümüze uçuyorlar. Alçaldılar arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bölük. Yani bu yükseklikteki kuşu zaten görmek zor da. Gene de şöyle göstermeye çalışayım sizlere.
Kanadı kırpık kuş da aşağı düşmesin. Evet dostlar, bugün de böyle bir video olsun. Çocuk adamla bugün de bölük uçurduk. Var mı diyeceğim bir şey Berat? Sen herkes seviyor.
Herkese selamlar olsun abicim.
Evet dostlar, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Çekmemi istediğiniz video başlıklarında yorum atarsanız sevinirim. Bugünlük de bu kadar. Herkes sağlıcakla kalsın.